Selamun aleyküm arkadaşlar. Herkese iyi günler. Doma kemik getirdik. Dom kemik yiyor. Gel nereye gel, video açtık gidiyor kameradan. Kemik boğazına mı takılıyor? Böyle bir şey oluyor ya bazen. Soluk borusuna mı kaçtı artık, ne olduysa. Kurban geliyor artık, sana dana kemiği, keçi kemiği getiririz. Bulursun zaten sağ sola. Arkadaşlar babam o sarı göz dumanlıyı getirdiğimiz yerden yumurta getirdi. Telefon geldi arkadaşlar. Bu videoyu burada bitiriyorum. Allah'a emanet olun.